Bana bak, sağa çek, sağa çek, sağa çek, gel çabuk buraya, gel çabuk buraya. Çok iyi dinle beni. 15 Haziran'da 3-4-5 All Star'da TYT Express kampı başlıyor. Bir dakika, çok önemli bir şey söyleyeceğim. İlk 1000 kişiye ne olacak biliyor musun? Ücretsiz koçluk hizmeti olacak. Böyle hafta hafta koçun seni takip edecek. Seninle program yapacak. Ya tamam, tamam hocam, o da olabilir. Peki şuna ne diyorsun? İlk bir hafta herkese ücretsiz. Aa, bu da çok güzel. Ama bu kampın asıl ayrıcalığı şurada. YouTube'dan farkı şurada. Tamam, bizler size yıllardır YouTube'da dersler anlatıyoruz ama buradaki sistem bambaşka bir sistem. Ve hani yazılım açısından falan da çok profesyonel bir sistem. Gece gündüz emek verilen bir sistem ona göre. Bak şimdi sınava gireceksin. Bir deneme sınavı yapılacak sana. Deneme sınavına girdikten sonra ne olacak biliyor musun? Sana özel, senin seviyene özel bir kamp olacak. Bu muhteşem bir şey. Bu muhteşem bir şey. Aa, ilk bir hafta herkese ücretsiz olduğunu söylemiş miydim? Gir bakalım, bir bak, hem bir sistemi öğren, tanı. Beğenirsen devam edersin. Beğenmezsen de sen bilirsin. Beğeneceğinden eminim. Ondan hiç şüphem yok. Başka fırsatlar da var. Gir, bir an önce dene. Hikaye linki bırakayım. Daha sonra ayrıntılı bilgiler de vereceğim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi yola devam. Görüşürüz.